Merhaba değerli izleyenler. Ben Ömer Can Talu. Bugün yine Hamza Yardımcıoğlu ile beraber eski metinlerde günümüz sisteminin izleri. Bununla ilgili önceki videoda bahsetmiştik. Hamza Bey bundan bahsedecek, konuşacak diye. Direkt başlayalım konuya. Siz eski metinleri sıklıkla zaten önceki yıllardan beri inceleyen birisiniz.
Tamam.
Ve geçtiğimiz günlerde bununla ilgili bir şey söylediniz.
Evet.
İlgi çekici bir konuydu. Günümüz sistemine dair bir iz olduğunu söylemiştiniz. Bundan bahsederek başlayalım.
Şimdi bak, Kitab-ı Mukaddes'te bir bölüm var.
Hı hı.
Yani Yeni Ahit'te, Kitab-ı Mukaddes'in Yeni Ahit'inde, Yeni Ahit'inde son bölümünde Vahiy diye bir bölüm var.
Hı hı.
Ve bu metin işte bizim elimizdeki en eski kayıtları aşağı yukarı 1700 yıl kadar geriye gidiyor. Öncesi var çünkü o tarihtekiler Grekçe'ye yapılmış tercümeler. Öncesinde de işte onların kaynağını aldığı önceki daha eski metinler. Çok enteresan bir bölüm var orada. Bu daha önce de gündeme gelmişti. İnternetin ilk yayılmaya başladığı zamanlarda o bölüm internete yorumlanmıştı. Ama o bölüm aslında iki aşamalı bir sistemden bahsediyor. Küresel bir sistemden bahsediyor. Hatta istersen onu telefonundan aç, o bölümü okuyarak gidelim.
Hı hı.
Bir cümle var onun içerisinde. Hatta birden fazla da dikkat çekici. Şimdi diyor ki bir sayıdan bahsediyor. Bir numaradan, bir insan numarası diyor bu. Her insana verilecek bir numaradan bahsediyor. Ve o numaraya, o sayıya sahip olmayan hiç kimse ne bir şey satabiliyor ne de bir şey satın alabiliyor. Neyle alıp satarız? Parayla. Dijital paranın 1700 yıl önceki bir metindeki karşılığıdır bu. Şimdi tabii şu soru gelebilir. 1700 yıl önce, aslında 1700 de değil. Yani 2000 yıldan daha da geriye gider de en eski tercümelerini biz kaynak aldığımız için şey yapıyoruz. Bu insanlar nereden bilecekti bunu? Bilmeyecekti yani belki de. Yani asıl soru o değil. Asıl soru bu önceden bilindiği için mi yazıldı yoksa bunlar yazıldığı için mi uygulanıyor? Hani kendi kendini gerçekleştiren kehanet bölümü vardır ya diye bir şey vardır ya, bir sav vardır.
Hı.
Şimdi bak, okuyarak gidelim, ne kadar ilginç. Yerden çıkan canavar diye bir bölüm var. Onun hatta öncesinde, önceki bölüm şöyle bitiyor. Tutsak düşecek olan tutsak düşecek, kılıçla öldürülecek olan kılıçla öldürülecek. Bu kutsalların sabrını ve imanını gerektirir diye bir olaydan bahsediyor ve o olayın devamında bizim odaklanacağımız kısım burası. Şimdi orayı okuyacağız.
Tam orada yerden çıkacak canavardan bahsetmeye başlıyor.
Yerden çıkan canavar diyor.
Bundan sonra başka bir canavar gördüm. Yani bir vizyonlar görüyor. Burada Yuhanna üzerinden anlatılmış, onun vizyonları üzerinden geleceği görmüş. Ve gelecekte o vizyonları tarif etmiş. Kendince, kendi terminolojisiyle, o dönemin ifadeleriyle bunu yazmış. Devam ediyor. Yerden çıkan bu canavarın kuzu gibi iki boynuzu vardı. Ama ejderha gibi ses çıkarıyordu. İlk canavarın bütün yetkisini onun adına kullanıyordu.
Bir de ilk canavar çıktı şimdi meydana.
İki canavar. Ve bu iki canavar derken iki tane yapıdan, iki tane sistemden veya o sistemin karşılığı olan varlıktan bahsediyor burada. Devam edelim. Şimdi okuyunca daha net toparlanacak. İlk canavarın yetkisini onun adına kullanıyor. Yeryüzünü ve orada yaşayanları ölümcül yarası iyileşen ilk canavara tapmaya zorluyordu. İnsanların gözü önünde gökten yere ateş yağdıracak kadar büyük belirtiler gerçekleşiyordu. Belirtiler bütün dünyada. İlk canavarın adına gerçekleştirilmesine izin verilen belirtiler sayesinde yeryüzünde yaşayanları saptırdı. Onlara kılıçla yaralanan ama sağ kalan canavarın onuruna bir heykel yapmalarını buyurdu. Canavarın heykeline yaşam soluğu vermesi için kendisine güç verildi. Öyle ki heykel konuşabilsin ve kendisine tapmayan herkesi öldürebilsin. Küçük büyük, zengin yoksul, özgür köle, herkesin sağ eline ya da alnına bir işaret vuruyordu.
İşaret.
Bir işaret. Öyle ki bu işareti, yani canavarın adını ya da adını simgeleyen sayıyı taşımayan ne bir şey satın alabilsin ne de satabilsin. Devamında şunu ekliyor. Bu konu bilgelik gerektirir. Anlayabilen canavarın sayısını hesaplasın. Çünkü bu insan sayısıdır. İnsan numarasıdır. İnsanlara verilen bir numaradan bahsediyor. Her insana eline veya alnına bir, bak bunu çip şeyi fikrini de getiriyor. Devam ediyor. Sayısı 666'dır diyor. Bu sayı, bunu hesaplamak, bunu anlamak bilgelik gerektirir diyor.
Aslında ben de burada şunu gördüm.
Şimdi
İlk bende uyandıran intibayı söyleyeyim. Ya bir çip ya da bir dijital kimlik gibi. Sanki bir şey.
ben sana söyleyeyim. İkinci canavarın, yani herkesin eline ve alnına numara vuran ve onun sayesinde sadece dijital para kullanabilen canavarın bir öncesi var. Bir altyapısı var.
Evet.
Şimdi dijital para dediğimiz internet sistemi üzerinde çalışır. Bu konu daha önce internetin işte ilk yayılmaya başladığı zamanlarda gündeme geldiğinde şu söylenmişti. Bu hep bilinen kısmıdır. Biz bilinmeyen kısmını konuşacağız.
WWW İbranice'de, ki bu metinler de İbrani metinlerinden tercümedir.
Hı hı.
W harfi 6 sayısıdır. İbranice'de her harfin bir karşılığı rakam vardır.
Matematiksel rakam karşılığı.
Evet, yani bu aynısı Arapçada da vardır.
Evet, ebced kısmı.
Ebced o deniyor, cifir hesapları deniyor.
Hı hı. Cifir.
Aynısı aynı dil ailesinden geliyor zaten bunlar. Şimdi 6 6 6 WWW demek 3 tane 6 demek, 666 demek. Birinci canavar internet. Ve bu internet üzerinde çalışan ikinci bir canavar dijital para sistemi ve bu işin deri altına implantı düşündüren, ima eden, belki öyle belki değil ama akla bunu getiren bir sistemle dijital paranın bu kadar eski bir metinde geçiyor olması o zaman şunu sorduruyor bize. Yani birileri var, biz bunu biliyoruz. Okült metinleri var bunların ki okült, ezoterik. Ezoterik demek sembollerle anlatılan şeylerdir. Yani bu semboller mesela bir ezoterik metinde böyle harfler yoktur, yazılar yoktur. Simgeler vardır, semboller vardır ve bu metinler nedir? Bir müzik şarkısıdır, bir sinema filmidir, bir çizgi romandır, bir çizgi filmdir, bir anime filmdir. Bunlarla yapılır ve onlar kutsal ormanda üretilir. Kutsal ormanda, Hollywood'da üretilir. Gerçi bugün paradigma değişirken o Hollywood'da yerini dijital siber dünyadaki versiyonuna, Netflix'e bırakıyor. Her ne kadar zombi şirket olarak, kar etmeyen bir şirket olarak tanımlanıyor olsa da. Yani 58 milyar dolar borcu olan ve 2021 yılı için 19 milyar dolar gibi bir bütçe ayıran, böyle devasa bir şekilde fonlanan ama gelirine baktığımız zaman sadece borcu büyümesine rağmen sadece yıllık geliri en son 2.7 milyar dolar olan ve borcunu bile ödeyemeyecek bir şirketin bu şekilde arkasında Amerikan derin devleti, hatta Amerikan demeyelim biz ona. Amerika'nın da üstündeki bir yapıdan bahsediyoruz. Amerika'da konuşlandığı için bu böyle söyleniyor ama bunun arka bahçesidir. Bu aklın arka bahçesi. Hollywood'dan Netflix'e geçen sistem. Evet, bu metinler bu kutsal orman olarak çıkan Hollywood'da üretilir ve önümüze koyulur. Biz burada bu okült yapıyı görürüz. Satanistik bir yapıdır aynı zamanda. Ve bu metinlerden bilgileri alır. Yine biz Kitab-ı Mukaddes üzerinden örnek verdik ama onun yeni ayetinden eski ayete gidip baktığın zaman da eski ayette de çok enteresan bölümler vardır. Yani burada canavar diye tercüme edilen şey beast'tir. İngilizceden çevrildi çünkü bunlar. King James Bible'da beast diye geçer. Bu Deccal demektir. Antichrist derler buna.
Hı hı.
Sahte Mesih, Mesih'in karşıtı olan kişidir. Bu Deccal sistemini anlatıyor. Ve aynı Deccal'ı eski ayete gidip baktığın zaman da kılıç onun sağ elini vursun, sağ eli kurusun der ve devamında der ki sol gözünü vursun ve sol gözü düşsün. Tek gözlü Deccal sisteminden, hani bu hep zannedilir ki İslami literatürde daha çok tek gözlü Deccal bilinir, vardır, başka yerde yoktur gibi zannedilir ama değil.
Tek gözlü olma oradan çıkıyor.
Bu İbrani geleneğinde de vardır. Hristiyan geleneğinde de bu Deccal figürü vardır. Sadece bu semavi dinler olarak bildiğimiz dinlerde de değil sadece. Bütün daha önceki mitolojik metinlere baktığın zaman burada da vardır. Yani eski Sümer'de bile vardır. Yani İgigilerin başındaki Kingu figürü gibi. Yani karşılığı çoktur. Ve bu ezoterik metinlerde bunlara tapınan bir yapı. Bu şunu hep verdiğim bir örnektir. Bir film çok güzel anlatır bunu. Stanley Kubrick'in filmi. Gözü tamamen kapalı. Eyes Wide Shut. New York'ta Rockefeller'ların malikanesinde çekilmiştir. Film de orada çekilmiştir. Kendilerini göstermişlerdir burada. O film gerçektir. Oradaki ayin, oradaki satanistik ritüeller.
Bu yönetmenle ilgili de çok komplo teorileri çıktı biliyorsunuz.
Tabii o film çekildikten sonra ölmesi falan filan.
Evet.
Ama filmin içerisinde daha başka unsurlar, yani talimatnamenin dışına çıkarak filmi çektiği için ölümü öldürülme ihtimali olarak yorumlandı. Çok ilginç şeyler vardı. Mesela oradaki kadın, bir tane ismi Koran olan bir fahişe vardı. Kadının ölmesi ve ondan sonra morgtayken, gerçi o kısımlara girmeyelim. Şimdi burada çok şey yapabilir. Acayip şeyler vardı. Yani neyse oraları telaffuz etmeyelim. İzleyenler izlesin görsün. Burada bir sürü tepki yağacak başımıza, uğraşmayalım. <laughs> Anlayan anlar yani orada ne demek istediğini.
Burada o biraz önce bahsettiğiniz Yeni Ahit'teki kısımda herhalde. Sağ eline veya alnına dediği kısım da ilginç. Neden? Çünkü burada en çok çipleme yapılması ile ilgili bahsedilen yerler aslında el ve beyin.
Evet.
Yani çiplemenin şu an en yaygın olarak bahsedilen, yani ya beyne implant şeklinde gibi düşünüyor ya da elle.
Evet. Yani şu anda bak bu ilk uygulamaları Geçtiğimiz son 5-6 yıldır çok İsveç'te yaygın olan Epicenter'da, yani İsveç'in Silikon Vadisi gibi, yani nasıl Kaliforniya'da Silikon Vadisi varsa orada da Epicenter diye bir yerde bunun uygulamada RFID çipler olarak başlamıştı ve onlar buraya takılıyor.
Hı hı.
Tam şuraya, eline, buraya.
Evet. Tam tam ele. Şu kısımdaki boşluğa.
Evet.
Yani o yüzden bu bana biraz çip olma ihtimalini bence artırıyor gibime geliyor benim.
Evet, burada evet.
Çünkü en çok tartışılan şu hala günümüzde de öyle zaten.
Burada böyle bir şey var.
Ele mi çip yapılacak, beyne mi çip takılacak? Şu an yoğun olarak konuşulanlar da bunlar. Şimdi ben buradan bir de şeye gelmek istiyorum. Bu bize bir deccali sistemi anlatıyor.
Evet.
Bir de bunun karşılığında İslami anlatımlarda özellikle bir Mehdi döneminden bahsediliyor. Ve bu Mehdi döneminde de insanların, yani malların bol olacağından, insanların bunları ücretsiz şekilde alacağından ve hiç kimsenin ihtiyacından fazla almaya tenezzül etmeyeceğinden bahsediyor.
Evet.
Şimdi bir de bu Deccali sistemin karşısında böyle bir sistem tanımlaması var anlatımlarda.
Evet. Şimdi hatta senin verdiğin örnekte işte malların ihtiyacının fazlasını almamasının ötesinde orada şöyle bir şey vurgulanır. Bu gerçek tevatür düzeyinde bir anlatımdır ama vurgulanan şey şudur. Altınlar. Kimse altın istemez.
Evet.
Yani altın bir yük olarak görülür. Bu ne demek biliyor musun? Yani alternatif bir para sistemi demek.
Evet.
Başka bir para sistemi
Ya da paranın olmadığı bir sistem mi?
yani artık paranın dönüştüğü, belki para olarak tanımlayabilir misin, tanımlayamaz mısın? Başka bir şeye gidiyor ama böyle bir dönem zaten para sistemi değiştirilerek gerçekleşebilir zaten yeryüzünde. Başka türlüsü olmaz yani bunun. Ve bunun tabii mesela Kur'an üzerinden alacaksak örneğini, Kur'an'da direkt bir Mehdi anlatımı yoktur.
Evet.
Ama öyle bir dönem anlatımı vardır. Hem de birçok kez bir vaat şeklinde de çok net böyle ifadelerle söylenir. Mesela bir topluluktan bahsedilir, tamam mı? Der ki, onları tarif ederken farklı yerlerde de geçer. Onlar zalimlere karşı sert ve çetin ama iyilere karşı müşfik, yumuşak başlı kişilerdir.
Yumuşak.
Mesela bunların özellikleri kınayıcının kınamasından korkmaz bunlar.
Korkmazlar.
Bunlardan bahsedilir ve bunlar yeryüzü işte bu salihler adı anlatılan kişilere miras bırakılmıştır der. Çok açıksa yeryüzü der, arz der yani. Bütün dünyada sağlanacak bir adalet düzeninin, adaletin hakim olacağı bir düzene işaret eder. Bunun vaadini çok net koyar yani.
Evet. Böyle bir dönemin vaadinin, evet.
Miras bıraktım der yeryüzünü. Mesela bu vardır. Onun dışında da başka yerlerde de vardır. Mesela Allah'ın yardımı İzâ câe nasrullâhi vel feth. Allah'ın yardımı ve fetih geldiği zaman.
Geldiği zaman.
Devamında da ifade çok enteresandır. Bak, ere'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi effâce. Allah'ın dinine insanların kitleler halinde girdiğini gördüğün zaman diye devam eder.
Akın akın. Evet.
Şimdi bak,
Aslında bir geleceği tarif ediyor. Yani gelecekten bir sahne anlatıyor.
gelecekte olacak olan bir şeyden, evet. Şimdi büyük kitlelerin, yani Allah'ın dini diye tanımlanan şey nedir o? O da yani onunla ilgili getirilen tanım apayrı. Alakası olmayan bir şey var. Bugün karşımıza koyulmuş bir algı var. Şimdi düşünebiliyor musun sen? Mesela bu her ne kadar Mekke'nin fethine yorumlansa da bu geleceğe bir şey var burada. Allah'ın yardımıyla gelen doğaüstü, yani olağanüstü bir olaydan bahsediyor. Bugün milyonlarca insanın İslam'a girme ihtimalini sen düşünebiliyor musun? Milyarlarca veya kitleler halinde bütün dünyanın akın akın. Olmaz ki. Ortadaki modele bak. Ya bak Orta Doğu'nun rezilliğine, pisliğine bak yani. Şimdi insanların kafasında böyle bir İslam anlayış, algısı, imajı oluşmuş. Bundan bahsetmiyor. Bu başka bir şey var. Din dediği şey ne biliyor musun? Borç demektir Arapçada. Herkes diyor ki, zannediyor ki böyle bir tapınma şeyleri, ritüeller bütünü zannediyor. Din. Bu değil Kur'an'da anlatılan şey. Din demek borç demektir. Hatta şeyde var ya, lekum dinukum veliyedin ayetinde sizin dininiz size benim dinim bana diye hitap et diyor. O kime? O kafirlere. Kafirun suresinde var. Kul ya eyyuhel kafirun diye başlıyor. De ki ey kafirler. Bu borçlar üzerinden, hatta kölelik şeyinden bahsediyor. Kul ya eyyuhel kafirun la a'budu ma ta'budun. Ben sizin taptıklarınıza veya kölelik ettiklerinize kölelik etmem. Sizin efendileriniz, siz onlara edersiniz, ben etmem diyor. Orada da ibadet, fiilinde açık var yani. Kölelik etmek, işçilik etmek. Efendi köle, hep bunun üzerinden anlatır, hep bunlardan bahseder ama tercümelere bu şekilde yansımamış. Açın, hem sözlüğe bakın, eğer onunla yetinmiyorsanız açın mesela İsfahani'nin müfredatı vardır. Yani bu konudaki en temel eserdir. Bütün ayetlerden de siyak sibakıyla birlikte geçtiği bütün yerlerde kıyaslamalı, mukayeseli şeyleri vardır. Din kelimesinin geçtiği, mesela siz birbirinizden borç aldığınız zaman bu borçları yazın, kayda geçirin derken ki hatta onun üzerine bir şey de muhabbet de geçmişti bir programlardan birinde. Blockchain'in, borçların blockchain'de kaydedilmesi mevzusuna bir atıfla. Orada kullanılan kelime de dindir. Yani din üzerinden köleleştirilir. İbade, köleleştirme, ibadet ettirilir. Seni borçlandırır ve sana kölelik ettirir. Sistem budur.
Ve bu sistem, borçlandırma sistemi bugün para sisteminin üzerine kurulu olduğu yapıdır. Sen bunu değiştirdiğin zaman ve hiç kimseyi bir efendi olarak, Rab olarak, Rab demek efendi demektir. Onu da yanlış biliyorlar. O da yanlış geçiyor tercümelerde.
Hazreti Yusuf'un kıssasında da bahsetmiştiniz daha önce ama.
Onda da geçiyor.
Hı hı.
Yani zindandayken diyor ki çıktığın zaman efendine söyle diyor. Burada bu durumu anlat.
Ki orada Rabbin diye geçiyor.
Efendine söyle derken o kişiye bahsettiği bir ekmekçi var, bir şarapçı var. Ekmekçi idam ediliyor. Rüyasında görmüştü zaten olayı. Üzümcü şarapçıya söyle diyor. Efendi diye kastettiği onun efendisi. Çünkü o onun kölesiydi. Hatta kendi bile o Aziz'le ilgili söylerken Rabbim dediği, efendim dediği aslında Aziz'i anlatır. O bana iyi davrandı der. Çocukluğunda çünkü onu evine aldı, onu büyüttü. O köle tacirlerinden aldı. Ama tercümelerde oradaki Rabb'ı hep Allah'a gönderme gibi.
Efendi diye çevriliyor.
Böyle bir şey yok yani. Çok net. Yani Firavun bile bunu söylüyor yani karşısındaki ben sizin büyük efendinizim. Ene rabbukumul ala. Efendiler hiyerarşisi koyuyor. Bak Kur'an köle efendi ilişkisini reddediyor. Allah'tan başka kimseyi Rab olarak bir efendi, yani kelimenin tam anlamı bu. Kabul etmeyeceksiniz.
Çünkü alemlerin Rabbi odur diyor.
Kralınız olmayacak. Kralınız, çünkü kral, elmelik sadece Allah'tır.
Evet.
Siz bu sistemin içerisine girerseniz, ki nasıl ki daha önce Yahudiler girdiyse, Talut'u kendilerine bir kral olarak istedilerse, açın İsrail tarihini okuyun. Tevrat'ta da vardır bu. Daha doğrusu Tevrat'ın devamındaki eski ayetin bölümlerinde vardır. Samuel bölümlerinde anlatılır. Allah onlardan yüz çevirmiştir. Ben sizin melikinizim, siz başka bir melik istediniz. Talut'u. Oradaki ismi Saul diye geçer. İstediniz ve o orada onların sefalet dönemi, rezillik dönemi başlar. Diktatörlüğe orada girerler. Devamında Davut'un kral olması, Süleyman'ın kral olması, hatta Süleyman kral olduğu için af diler. Beni affet der. Ve bu krallığı bir daha kimseye verme der. Bu müşrik kavim, evet Hazreti Süleyman'ın kavmi müşrikti. Başlarında onların Rabbi Allah değildi. Süleyman'ı Rab olarak görüyorlardı. Ondan önce de babası Davut'u Rab olarak görüyorlardı. Evet müşriklerdi. Bunu söylediği zaman antitez gibi getiriyorlar. Değil işte. Süleyman'ın kendi şeyi var. Benden başka bir daha kimseye vermediği dua ediyor. Ve af diliyor krallığı oturduğu tahttan dolayı. Çünkü taht demek, bak o da yanlış çeviri, arştır. Arapçada arş demek taht demektir. Öyle bir çeviriyorlar ki onu şey, istiva alel arş diye birkaç kere geçen ifade vardır. Allah'ın tahta oturması Net birebir bunu söyler. Ama şimdi bu Kur'an müfessirleri, meal edenler diyorlar ki ya Allah nasıl tahta oturur falan. Bu yani Allah'ın şeyini düzeltiyorlar kendi akıllarınca, arşa istiva etti. Kardeşim istiva demek oturmak demek. Alel arş, arşın üzerine, yani tahtın üzerine. Çok açık ifade. Bunları mesela mealler o kadar şey ki, iş resmi örtülemiş. Orijinaline gidip baktığın zaman bambaşka bir şey çıkarıyor. Yani bu din denilen mevzu işte o değil yani. Başka bir şey var orada.
O zaman sizin söylediğiniz bu gelecekteki çağda insanların akın akın geleceği çağda bir kölelik efendilik sisteminin bittiği, adil bir düzenin olduğu çağdan bahsediyor diyorsunuz.
Evet. Özgürlük işte işte bittiği oraya bağlı. Çok güzel. Efendilerin olmadığı, liderlerin olmadığı, hükümetlerin olmadığı, kimsenin kimseye köle olmadığı ama devletin olduğu bak.
Hı hı.
Onu da hemen şey yapıyorlar, yanlış anlıyorlar. Hükümetleri reddedebilirsin, devlet başka bir şeydir. Adaleti tesis eden bir devletin yeryüzünde kurulacağı ve herkesin de oraya akın akın geçeceği ve bunun engellenemeyeceği. Bunu eski çağlarda yapamadı insanlar. Yapamazdı da. Ama bugün teknoloji bu imkanı veriyor.
Çünkü gerekli teknoloji yoktu.
Dünyanın <clears throat> öbür ucundaki insanla münasebetin olabiliyor. Yani arada kilometrelerce mesafe olsa bile görüyorsun, konuşuyorsun, ilişkiler kurabiliyorsun.
Komüniteler kurabiliyorsun ya bir.
Bugün bak akıllı sözleşmeler işte denilen yapılarla bunlar bütün dünyaya yayılacak ve böyle bir yere gidecek yani dünyanın şeyi bu. Zamanın ruhu bunu emrediyor. Ha bundan önce ne olacak? Bundan öncesinde bir bu
İşte bundan öncekinde bizim bahsettiğimiz ilk aşama, bundan önceki aşama bu deccali sistem diye tarif edilen veya bizim işte küresel elitler diye bahsettiğimiz bunların yoğun olduğu bir çağ mı olacak bundan önce?
ondan önce ama o kısa sürecek. Onun için ne kadar kısa sürecek onu bilmiyorum ama
Peki bu kadar büyük bir kontrol, yani düşünsenize, yani her şeyi kontrol edebildikleri bir sistem ellerinin altında ve bu sistem nasıl kısa sürecek ve nasıl yıkılacak? Çok büyük bir güç değil mi bu?
çünkü daha önceki konuşmamızda ne demiştim? Dedim ki sistemin o en büyük gücü aynı zamanda en büyük zayıflığı. Bu kadar büyük olması. Ve o alan içerisinde o birinci canavar, o altyapı sistemi nasıl ki ikinci canavarın çalışmasını sağlıyorsa aynı zamanda bunun alternatifi merkeziyetsiz bir yapının da çalışmasını sağlıyor. Ve onun üzerinde. Yani dünyayı ele geçireyim der ve tanrı olayım kafasındaki o tuzak kuran akıl var ya, aslında kendine tuzak kuruyor.
Aslında kendi sonunu.
Kendi, evet.
Evet, Hamza Bey, bahsetmek istediğiniz başka bir şey varsa onu da alalım. Eğer yoksa yayını yavaştan sonlandıralım.
Valla bu mevzular sabaha kadar konuşsam bitmez ama böyle bir şey tadında bırakalım.
Evet. Ara ara aslında böyle videolar çekmek istiyoruz Hamza Bey'le. Yani daha farklı, bu gündemin karmaşasından da bizi biraz uzaklaştıracak, eski metinlere de girip çıkabileceğimiz bazı konular. Tabii Hamza Bey müsait oldukça böyle videolarda çekmeye çalışacağız. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Hoşça kalın.